Türkiye'de örgütlü gericilik eğitimden sağlığa, toplumun her aşamasında e, ülkeyi gericileştirmek için, gerici bir düzen oluşturmak için saldırılarını yoğun bir şekilde sürdürüyor.
Düzenleniyor. yirmi sekiz Şubat kararlarını benimseyebiliriz, uygulanmasıyla ilgili güncelleme olabilir ama yirmi sekiz Şubat kararlarını okuduğumuzda Türkiye Cumhuriyeti'nde kapsamı en geniş laiklik mücadelesidir.
E, tam da bu düzlemde Türkiye'nin ilericileri, aydınlanmacıları e, bir araya gelerek laiklik mücadelesini de e, yükseltiyor.
Ben bunu böyle tanımlıyorum. Bu terimi yapıyorum.
E, zaten karşıtı olarak, gerici kalkışmanın karşıtı olarak da laiklik mücadelesinin daha da yükseldiği e, bir düzleme doğru ilerliyoruz.
Eğitim yaşamına yönelik, toplumsal yaşama yönelik, birçok siyasal yaşama yönelik laiklikle ilgili o güne kadarki onu terörist, terörist en kapsamlı kararlar silsilesidir.
E, bugün Laiklik Meclisi de ilk toplantısıyla e, aslında Türkiye'deki örgütlü gericiliğin karşısına daha güçlü, daha kararlı ve daha örgütlü bir e, mücadeleyi, laiklik mücadelesini nasıl koyacağını değerlendirip bir e, yol haritası belirledi.
Bunun başka bir anlamı yoktur. Ancak neden yirmi sekiz Şubat suçlanıyor?
E, Türkiye'de ilericilikten, aydınlanmadan, çağdaşlıktan yana olan tüm kişi ve kurumların öncelikli mücadele alanı olan laiklik mücadelesinde e, bir araya gel gelip güç birliği yapması e, şarttır.
Çünkü yirmi sekiz Şubat suçlanırsa laikliği benimseyen değil, İslami öge unsuru olarak göstermek, laiklik karşıtlığını meşrulaştırmak haline geliyor.
E, Türkiye'nin aydınlanmacıları gericilikle mücadelesinin ağır bedeller ödeyecekleri e, aşamaya gelmeden önce güçlü müdahalenin yapılması e, gerekliliğinin farkına e, vararak bu disiplinle hareket etmelidir.
iki bin yirmi sekiz Şubat'ı suçladığımızda laiklik karşıtlığının önü bu şekilde açılmış oluyor. Ve bu ne zaman bu hale geldi? E, yirmi sekiz